Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Abi merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar eFootball'da çok iyiyimdir. Abime, abimi yeneceğim.
Bakıcı.
Olur öyle hatalar arada sırada. David Raya. Verdi şimdi White. Saka. Aradan oynadı Odegaard. Ama Thiaw aldı. Thomas Partey. Uy. Uy, çok iyi bir pas. Ama olmuyor.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da P E S ile alakalı video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Trivale. Quaresma'ya selam. Şimdi Rafael Leao. Realo, o nasıl bir vuruş? Anlamadık.
Arkadaşlar daha yeni yüklediğim için tam alışkın değilim.
Arkadaşlar ben de önceden oynuyordum da sildim. Yeniden yükledim. O yüzden pek alışık değiliz.
Alışmaya çalışıyoruz yani.
Yani ama sık sık yani farklı videolar gelecek.
Aynen öyle.
Şimdi Declan Rice vurmak istedi ama vuramadı. Rafael Leao çekti. Leao vurdu.
Aa!
Arkadaşlar bu arada konsolda nasıl dudak mor şut vuruluyor yorumlara yazarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, onu biz de bilmiyoruz.
O yüzden hep şey mor şut vuramıyoruz. Arkadaşlar bu arada lig yapabiliriz. Lig isterseniz. Bu arada Bukayo Saka olmadı. Declan Rice direkt. Aman Allah'ım. Declan Rice ne yapıyorsun? Abi bu ne ya?
Ah.
Adam herkesi geçti.
Aldık orada Declan Rice. Declan Rice geçmiyor. Hop. Thomas Partey ama Touch Milan.
Arkadaşlar bu arada yakında FIFA yirmi dört videoları da gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Ufak bir projede çalışıyoruz.
FIFA yirmi dörtte kapışma yap- yapabiliriz. Daha belli değil ama. Oy.
Oh.
İyi vurdu. Aha ben mor şut yaptım az önce. Ay mor pas yaptım.
Nasıl yap?
Ben de bilmiyorum ki. David Raya aman aman. Yedik golü. bir sıfır olur. Arkadaşlar bu arada aha yine mor şut attım ben. Yine mor. Ha, evet arkadaşlar sola doğru kaydırınca oluyor herhalde.
Neyi sola doğru kaydırınca?
Kareyi. Yo olmadı. Ay niye olmadı? Aşağı doğru kaydırınca mı olacak acaba? Oy hiçbir şey yok. Topaydı aslında. Kırm ha kırmızı kartı gördüm bir anda. Şimdi Gabriel Martinelli. Martinelli. Ama kayarak alıyor. Tomori. Alırsak güzel olur. Alamıyoruz ama. Abim bu kadar iyi oynamayı nereden öğrenmiş bilmiyorum.
Aldık oradan. Martinelli. Declan Rice. Orta açmayı denedi ama olmadı. Şimdi bir daha orta. Daireye kare şey daireye basınca bende hep şey mor şut oluyor. Mor mor oluyor. Sen de bir orta açmayı dene. Güzel bir pas. Bak X'e basınca da oldu. Şimdi Declan Rice. Declan Rice gidiyor. Topla gidiyor. Hocam faul ya. Neyse ki aldık. Olmuyor. Ve ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. Ben Trossard'ı sokacağım. Sonra Gabriel Jesus'u sokacağım. Jesus gel. Arkadaşlar bu arada hangi en sevdiğiniz takım hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. Jorginho'yu sokalım. Tamam, ben iyiyim böyle. Ve ikinci yarıya geçiyoruz. Başla. Aldık orada. Bukayo Saka. Jorginho yapamadı. Thiaw. Sen nasıl bu kadar iyi oynuyorsun ya?
Ben oynarım.
Ne oldu ya? Oradan kaleye mi denedin?
Evet.
Niye öyle bir şeylik yaptın? Ben arada sırada mor mor atıyorum la. Şu Bennacer ver. Şimdi Trossard. Trossard. Aldı bir daha. Açtı ortayı. Olmuyor.
Şimdi aldık orada. Olmuyor. Uzaklardan. Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, çok iyiydi. Müthişti, müthiş. Arkadaşlar dalga geçiyor. Bak. Ben ne yapıyorum ya? Ya alsam şunu. Şöyle bir koysam. İşte bu. Mor şut attım bu arada.
Evet.
Görüyorsunuz Declan Rice. Geçmiyoruz. Sakın dedik ama aldı. Niye yaptım bunu? Ya adam bizi pazara sokuyor ya. Çok iyi Jorginho. Jorginho gidiyor. Verdi pasını Trossard. Trossard. Oo. Kaptırdık. Magalhaes. Declan Rice. Şimdi oynadı Jesus'a. Gabriel Jesus direkt. Açtı ortayı. Mike Nan. Bir tık ileri çekelim takımı. Abim full ileri çekmiş. Şimdi Trossard olmuyor. Yani bazen buraya mor şut atıyor, bazen buraya normal atıyor. Anlamadım. Şimdi Trossard. Trossard olmuyor. Savunma. Arkadaşlar bu arada başka ne videolar gelsin? Yorumlara yazın. Uzaklardan David Raya. Arkadaşlar bu arada Manhunt yaptık Minecraft'ta. Ödüllüydü. Ödülü kim aldığını görmek için videoyu izleyebilirsiniz. Aman. Aman. Çok iyi bir şut gelmedi. Ya ben oraya atmadım ki ya. Yanına attım. Helal be. David Raya bayağı iyi çıktı. Çok iyi pas. Şimdi Bukayo. Ah, Saka'ya geçmiyor.
Bukayo Saka. Uy, pazara gönderdi. Şimdi Bukayo Saka. Saka ah, vuracaktı ama vurmadı, vurdurmadı. Biraz daha yakınlaşsam vuracaktım. Sen Leo'yu çıkardın mı? Abi.
Ne?
Sen Leo'yu çıkardın mı?
Yo.
Maçta yok. Orta. Ve uuu, penaltı penaltı penaltı. Penaltı kazandık. Abim hiç konuşmuyor. Nereye atsam? Arkadaşlar sizce nereye attım? Ve Bukayo Saka. Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Konuşuyorum ya.
Verdi pasını. Ah. Bak. Bu Loftus'a çok sinir oldum ben. Şuradan bir deneme. Orta atacaktım da. Vurayım dedim. Sen mi kaleciyi açıyorsun? Alo. Oğlum konuş ya.
Ne oldu?
Benim asabımı bozma. Hocam sakın bitirme. Ya.
<laughs>
Neyse atamayacaksın ki.
Ah! Ah!
Çok da komik değildi ama.
Ah!
Arkadaşlar böyle
Ah!
gülüyor işte. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abimin kanalına da eFootball yirmi dört videosu gelecek. Ona da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.
Tamam Rüzgar gel.
Oğlum konuş da.
Konuştum ya oğlum. Konuşuyorum. Şekil yapıyorsun bana ya.